Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anh Mustafa Aleyhisselam Efendimiz'e bugün yağmur yağdı, siz mezarlığa gittiğiniz halde niçin elbiseniz ıslanmamış diye sorması. Resul-i Ekrem Efendimiz dostlarından birinin cenazesiyle mezarlığa gitmişti. Onun kabrine toprak attı da sanki toprak altına gömülen dostunun ruhunu diriltti. Peygamber Efendimiz mezarlıktan dönünce
Nasıl ifade değil mi? Toprak attı da sanki onun ruhunu diriltti.
Peygamber Efendimiz mezarlıktan dönünce Hazreti Aişe Sıddıka'nın yanına vararak onunla konuşmaya başladı. Hazreti Ayşe'nin gözü Peygamberimizin yüzüne ilişince önüne doğru eğildi, elini üstüne sürdü, mübarek sarığına, yüzüne, saçlarına, yenine, yakasına, göğsüne, kollarına elini sürdü. Peygamber Efendimiz böyle acele acele ne arıyorsun diye sordu. O da bugün hava bulutluydu, yağmur yağmıştı. Elbisende bir ıslaklık arıyorum fakat ne tuhaf şey, hiçbir ıslaklık bulamıyorum dedi. Hazreti Peygamber o sırada başına ne örtmüştün, başörtün neydi diye sordu. Hazreti Aişe de senin şalını örtmüştüm diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz de buyurdu ki ey gönlü tertemiz olan Aişe, Allah bu yüzden senin pak olan gözüne gayb yağmurunu göstermiş. O senin gördüğün yağmur bu gökyüzündeki buluttan değildir. O başka buluttan, başka göktendir. Başka bir bulutun,
Yani Peygamber Efendimizin şalını kafasına örtmüş, gayb alemini görmüş. Bazı insanlar büyük zatların cübbesini veya elbisesini alıp giyiyorlar falan teberrüken, demek ki fayda varmış.
Gayb aleminin başka bir bulutu, başka bir yağmuru, başka bir göğü, başka bir güneşi vardır. Gayb aleminin ahvali yalnız Hakk'ın has kullarına malumdur. Onlardan başkaları ölümden sonra dirilişinden şüphe ederler. Yağmur vardır, beslemek, yetiştirmek için yağar. Yağmur vardır, her şeyi perişan etmek için yağar. Bahar yağmurlarının faydası şaşılacak bir şeydir. Fakat sonbahar yağmuru bağ ve bahçeler için sıtma yerine geçer, ağaçları titretir, yaprakları sarartır, döker, çürütür. Bahar yağmuru bağ ve bahçeyi nazla besler, güz yağmuru ise onu sarartır, soldurur. Böylece soğuğu, rüzgarı, güneşi hep birbirine aykırı bil de şaşırıp kalma. Tıpkı bunun gibi gayb aleminde de bu çeşitlilik vardır. Bazısı zararlı, bazısı faydalı. Bazı yağmurlar bereket getirir, bazısı ziyan. Ermiş kişi olan abdalın nefesi de gayb aleminin o baharındandır. O nefes yüzünden gönülde canda manevi yeşillikler, tazelikler belirir. Onların nefesleri talihli, kabiliyetli kişilere bahar yağmurlarının ağaçlara yaptığı tesiri yapar.
Eğer herhangi bir yerde kuru bir ağaç varsa bunun kuruluğunu can rüzgarından bilme. Rüzgar vazifesini bildi, esti gitti. Canı kabiliyetli olan kişi rüzgarın tesirini candan kabul etti. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, ey ashabım, ey benim dostlarım, sakın ilkbahar serinliğinden ürkerek bedenlerinizi örtmeyin. Çünkü ilkbahar rüzgarı ağaçlara yaptığı tesiri bedenlerinize de canlarınıza da yapar. Fakat sonbahar soğuğundan kaçının. Çünkü sonbahar soğuğu üzüm bağlarına yaptığını size de yapar. Bu hadisi rivayet edenler manasını zahire, görünüşe göre vermişler. Bunu da yeter bulmuşlardır. Bu kişilerin candan hadisin ruhundan haberleri yoktur. Onlar hadisin dışında kalmışlar, içine girememişlerdir. Onlar dağı görmüşler de dağdaki madeni görememişlerdir. Hadiste bahis buyurulan sonbahar nefistir. Nefsin isteğidir. Akıl ile canda ilkbaharın ta kendisi sonsuzluktur. Şu halde hadisin manası şöyle yorumlanır.
Yani sonbahar esintisinden sakının. Oradaki hadisten, yani sonbahardan maksat nefis, nefsin isteklerden, arzularından. İlkbahar esintilerine göğsünüzü açın, o sizi canlandırır dediği de akıl ve candır. Can derken ruh ve maneviyat yani. Ona göğsünüzü açın ama nefsani esintilere göğsünüzü kapatın manasındadır. Yoksa ilkbahar rüzgar estikçe yakalarınızı açın anlamında değil. Bazıları bunu öyle anlamıştır ama diyor yanlış anlamışlar. Dağı görmüşler, dağın içindeki madeni sezememişlerdir diyor. Yani gayb aleminin ahvali farklıdır. Hani Hazreti Aişe yağmur yağdığını görmüş. Gayb aleminde yağmur var, rüzgar var, kar var. Onlar hepsi birer temsildir. Bir şeyin ifadesidir. Başka bir şeye mecazi anlamda konuşulmuştur diye söylüyor yani.
Şu halde hadisin manası şöyle yorumlanır. Velilerin pak, temiz nefesleri bahar gibidir. Yaprakların, filizlerin hayatıdır.
Veliler, Allah dostlarının pak, temiz nefesleri bahar gibidir. Yaprakların, filizlerin hayatıdır. Yani onlar böyle dua ederler. Hastalar şifa bulabilir. Sıkıntılı insanların sıkıntıları gidebilir. Onların nefesleri dini İslam'ı anlatır. Diğer insanların dindar olmalarına sebep olur. Yani manevi hayatlarını diriltir diyor.
Bu sebeple yumuşak olsun, sert olsun, velilerin sözlerini dinlemekten örtünüp kaçınma. Onlara kulak ver, o sözler dinine destek olur.
Yani sert de olsa, yumuşak da olsa mutlaka dinine faydası olur diyor. Çünkü o dosttur. Dost bazen acı da söyler. Yani bazen söylüyoruz ya, bir evde yangın çıkıyor, senin haberin yok. Sen çerez yiyorsun, televizyona bakıyorsun, müzik dinliyorsun. Adam sana kalk yanacaksın diyor.
Aldırış etmiyor. Aldırış etmeyince de o seni seviyorsa zorla çekip dışarıda atabilir. Yani senin rahatını bozar. Ha bu senin aslında rahatını bozmuyor. Rahatını istiyor. Ama öbür adam da seni çok istemeyen, sevmeyen bir insan da karışmadır. Yansın gitsin der. Veya o öbür adama müdahale eder. Niçin adamı rahatsız ediyorsun ya der. Sen zannedersin nefsin bu adam benim iyiliğimi düşünüyor.
Sıcak da söyleseler, soğuk da söyleseler onları hoş gör. O sözleri tut. Tut da şu dünya hadiselerinin çeşitli etkilerinden, sıcağından soğuğundan yakıp kavuran cehennem azabından kurtul. O mübarek sözlerin sıcağı da soğuğu da ilkbahardır, hayattır. O sözler gerçekliğin, tam inancın, kulluğun özüdür, mayasıdır. O nefeslerle can bahçeleri dirilir, gerçek hayata kavuşulur. O nefeslerle gönül deryaları incilerle dolar. Bu hale gelmiş akıllı bir kişinin gönül bahçesinden bir çöp misali cüzi bir manevi zevk eksilse o kişinin gönlüne binlerce gam, binlerce keder gelir dolar. Hazreti Aişe Sıddık'a ey varlığın özü, özeti diye sordu. Bugünkü yağmurun sırrı hikmeti neydi? Bu yağmur rahmet yağmurlarından mıydı yoksa korkutmak için mi yağıyordu? Pek yüce, pek büyük olan Allah'ın adaletinden miydi? Bu yağmur baharların lütfundan mıydı yoksa güz mevsiminin afetlerle dolu yağmurlarından mıydı? Peygamber Efendimiz buyurdu ki, bu yağmur musibetler yüzünden insanın gönlüne çöken gamı yatıştırmak için yağıyordu. İnsan o musibet ateşiyle kalsaydı yıkılırdı. Bedeni de erir giderdi. Aklı fikri de kalmazdı. Hiçbir şey yapamaz hale gelirdi. O anda dünya yıkılırdı. İnsanın içinden yaşama gücü, ümidi, sarılma duygusu çıkar giderdi. Bugün yağmurlu gündür. Gece oluncaya kadar yürü. Bu yağmur bildiğin yağmurlardan değildir. Bu yağmur Allah'ın rahmetidir.